Ali Serter'le bugünün gündemi.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Umman Sultanı Heysem bin Tarık bin Teymur El Said'le bir görüşme gerçekleştirdi. İsrail'in Gazze'deki zulümleri nedeniyle bayramın buruk karşılandığını söyleyen Başkan Erdoğan, Türkiye'nin Filistin'le dayanışmayı her platformda sürdüreceğini ifade etti. Erdoğan görüşmede Teymur El Said'in Ramazan bayramını da kutladı. Endonezya Cumhurbaşkanı Prabowo Subianto ile de görüşen Başkan Erdoğan, Subianto'nun Ramazan bayramını tebrik etti. Başkan Erdoğan'ın bayramlaştığı bir diğer mevkidaşı Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun oldu. Erdoğan görüşmede Filistin'de devam eden İsrail saldırılarının durdurulması ve ateşkesin sağlanması için Cezayir'le birlikte çalışmaya devam edeceklerini vurguladı. Başkan Erdoğan, Türkmenistan Milli Lideri ve Halk Maslahatı Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, Malezya Başbakanı Enver İbrahim ve Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le de görüştü. Başkan Erdoğan, Berdimuhamedov, Mirziyoyev, Tokayev, Caparov, İbrahim ve Şerif'in Ramazan bayramını tebrik etti. Son olarak Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la da bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bayramını kutladı, İslam alemine hayırlı olmasını diledi. Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili en önemli temas gerçekleşecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, DEM Parti İmralı heyetini kabul edecek. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'deki tarihi çağrısıyla başlayan süreçte Başkan Erdoğan'la İmralı heyeti arasında şu ana kadar bir görüşme olmadı. Ancak başta heyet üyeleri olmak üzere Selahattin Demirtaş ve DEM Parti yöneticileri, Cumhur İttifakı ortakları Bahçeli ve Erdoğan'a teşekkür etti. Karşılıklı sıcak mesajlar verildi. M H P ilk kez, AK Parti ise on yıl sonra DEM Parti ile bayramlaştı. Görüşme tarihi Başkan Erdoğan'ın programına göre belirlenecek. Kritik görüşmede başta İmralı'nın P K K terör örgütüne silah bırakma çağrısı olmak üzere Y P G ile Şam yönetimi arasında imzalanan anlaşma ve bunun yeni sürece yansımaları masada olacak. Heyet Başkan Erdoğan'a siyasi partiler turuna ilişkin bilgi de verecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın DEM Parti İmralı heyetine bu ay içinde randevu vermesi bekleniyor.
Terörsüz Türkiye vurgusu yaptı. Çıkar odaklarına karşı uyarılarda bulundu. Herkesi Türkiye'nin kutlu geleceğini birlikte inşa etmeye çağırıyoruz diyerek kapsayıcı bakış açısını bir kez daha ortaya koydu. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli, terör örgütünün lağvedilmesi ve silah bırakmasının büyük bir fırsat olduğunu belirtti.
Terörsüz Türkiye, Türkiye'nin barış içinde yeni bir siyasi ve sosyal yaşama kavuşmasına vesile olacaktır. Terörsüz Türkiye, demokrasinin daha güçlendiği bir Türkiye olacaktır. Yeni bir dünya düzeninin şekillendiği dönemde bu gelişmeyi Türkiye için bir fırsata dönüştürmek mümkündür. Bu nedenle birçok dinamik dikkatli yönetilmeli. Öncelikle İmralı'nın çağrısında yer aldığı üzere silahlar bırakılmalı, süratle kongreyi toplayıp P K K'nın tüm bileşenleriyle tasfiye edilme kararı hayata geçirilmelidir. Kapsamlı reformlarla milli birliğimizi daha da güçlendirmeli, adalet ve eşitlik esas olmalıdır.
Devlet Bahçeli mesajında atılan adımlarla birlikte yeni dönemde kardeşlik pekiştirilecek ifadelerine yer verdi.
Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına girdiğimiz süreçte bugün bölücü terör propagandasından da tümüyle kurtulmak istiyoruz. Türkiye'yi inşa etme vaktidir. Önemli olan toplumun her kesiminin, milletimizin her ferdinin kendisini içinde bulacağına inandığı bir yapı inşa etmektir. O sebeple terörsüz Türkiye sürecinde tüm vatandaşlarımızı her şeyden önce Türkiye ve herkes eşittir Türkiye anlayışıyla milli birlik ve kardeşlikte buluşmaya, Türkiye'nin kutlu geleceğini hep birlikte inşa etmeye çağırıyoruz.
M H P lideri Bahçeli yeni anayasa içinde çağrıda bulundu.
Devletimizin kuruluş ilkelerini, Cumhuriyet'in temel niteliklerini koruyan, çatısının başkanlık sisteminin ana ilkelerince örüldüğü, milli ve katılımcı, kapsayıcı demokratik yeni bir anayasayla darbe kalıntıları tamamen temizlenebilecektir. Siyasi partiler ve seçim kanunlarında siyaset alanını genişletecek, katılımı artıracak, parti içi demokrasiyi güçlendirecek, parti üyeliğini sağlam teminatlara bağlayacak, siyasette etik ve ilkeyi hakim kılacak değişiklikler hayata geçirilebilecektir. Toplumsal temsili her alanda yaygınlaştıracak, yasama yürütme ilişkisini güçlendirecek, denge ve denetimi daha da etkinleştirecek düzenlemeler yapılabilecektir. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, sosyal medya hesabından Başkan Erdoğan'ı hedef alan İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar'a tepki gösterdi. Yılmaz yaptığı paylaşımda Türk medeniyetinin hiçbir zaman antisemitik olmadığını belirterek antisemitizm arayanların Avrupa tarihine bakmaları gerektiğini ifade etti. Yılmaz, Netanyahu hükümetinin işgal, soykırım ve etnik temizlik politikalarını reddetmenin antisemitizm olmadığını, aksine bu durumun dünyada yükselen antisemitizmin asıl nedeninin İsrail yönetiminin uygulamaları olduğunu kaydetti. Cevdet Yılmaz, dünya genelinde yaşanan olaylara dikkat çekti. İstiyorlar ki çocuklar katledilirken dünya sussun, bir halk topyekün yok edilmeye ve vatanından sürülmeye çalışılırken kimsenin sesi çıkmasın. Yaşanan vahşeti reddeden Yahudiler dahil olmak üzere İnsanlık İttifakı bu çirkin propagandaları boşa çıkaracak ve er geç hak yerini bulacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik rahatsızlıkları ve hadsiz sözleri hakikatin gür bir sesle ifade edilmesinden duydukları korkudan kaynaklanmaktadır. İki devletli bir çözüm temelinde Filistin halkının haklı davasını ve insanlığın ortak değerlerini sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz dedi.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, sokak olaylarına ve gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Bahçeli, C H P'yi kaos ve kargaşa çıkarmakla suçladı, sokak çağrılarına tepki gösterdi. Büyük bir şuursuzluk ve tahammülsüzlük örneği olan sokak çağrıları, Türkiye'nin çok tehlikeli bir sürece sokulmaya çalışıldığına işaret etmektedir. Bu çağrı kamu düzenini bozmaya dönüktür. Nitekim bugünkü C H P siyaseti ahlaki ilkelerden ve samimiyetten uzak, yalan ve iftiraya dayalıdır. Siyasetin sağlıklı çözümler üretme fonksiyonundan uzaklaşan Cumhuriyet Halk Partisi, belli ki iktidarı tarihin çöplüğündeki kirli sayfaları yeniden açarak elde etmeye yönelmiştir. Meclisimiz etkin ve güçlü bir şekilde görevini icra ederken, sokakları işaret etmek demokrasiyi hiçe saymakla birlikte Gazi Meclisimize saygısızlıktır. Sokaklar çare değildir dedi. Bazı medya yorumcularının sorumsuzca hareket ettiğini de belirten M H P lideri Bahçeli, sahnelenmeye çalışılan oyunlara vurgu yaptı. Söz ve yorum özgürlüğü demokratik bir hak olmakla birlikte bu özgürlüğün kamu düzenini bozacak, halkı isyana teşvik edecek şekilde kullanılması asla kabul edilemez. Her kritik aşamada Türkiye'nin sıçrama yapacağı her durumda tedavüle sokulmaya çalışılan Alevi-Sünni, Türk-Kürt, laik-antilaik, asker-sivil, devlet-millet, demokrasi-cumhuriyet, yoksul-zengin, işçi-işveren gibi konular ayrışmanın, cepheleşmenin ve toplumsal kargaşa yaratmanın araçları olarak kullanılmaya çalışılmıştır. Hal böyleyken demokratik düzende katılımcılıkla topluma faydalı çözümler üretilmesi gerekirken, insanları cephelere ayırarak sokak çağrısı yapmak nasıl bir şuursuzluk ve sorumsuzluktur? Bahçeli, C H P başta olmak üzere siyasi ikbalini şiddete bağlayanları çok sert bir şekilde uyardı. Demokrasi dışı arayışlara girişenler bedelini ödemeye de hazır olmalıdır. Milli birliğin güçlendirilmesine ve terörsüz Türkiye'nin inşa edilmesine provokasyonlarla mani olma arzusunda olanlar kaybedecektir. Terör, sabotaj, provokasyon, isyan ve benzeri düşünce sahipleri emellerine ulaşamayacak. Türkiye'nin huzur iklimini bozmak isteyenler asla başaramayacaktır. Türk ve Türkiye yüzyılı adım adım inşa edilecektir. Şaibeli kurultay iddialarıyla sarsılan C H P altı Nisan'da olağanüstü kurultaya gidiyor. Genel Başkan Özgür Özel kararı kayyum endişesi nedeniyle aldıklarını açıkladı. Yeniden aday olduğunu ilan etti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üçte yapılan otuz sekizinci olağan kurultayında para karşılığında oy kullandırıldığı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da C H P İstanbul İl Kongresi seçimlerine hile karıştırıldığı ve seçim kanununa muhalefet edildiği iddiasıyla soruşturma başlatmıştı. Özgür Özel soruşturmalar sürerken aldığı olağanüstü kurultay kararını.
Bu kapsamda bin üç yüz altmış sekiz kurultay delegesi altı Nisan Pazar günü Ankara'da Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde sandık başına gidecek. Delegelerin yüzde beşinin yani altmış sekizinin imzasını alabilenler genel başkanlığa aday olabilecek. Kemal Kılıçdaroğlu'na aday olup olmayacağı soruldu. C H P'nin eski genel başkanı adaylığa kapıyı kapatmadı. Ben ilk genel başkanlıktan beri hiçbir zaman çıkıp genel başkan adayıyım demedim. Benim söyleyeceğim partinin demokratik bir kurultay yapması. İzin alınıp kurultay yapılması kararı alındığı için kutlama mesajı yayımlamıştım. Dolayısıyla o mesajımın arkasındayım. Alınan doğru bir karardı. Hiçbir zaman ben adaylığa, genel başkanlığa talibim diye hiçbir yerde ifadem olmadı. Kurultayda kimi seçerse doğrusu o olur. Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'yla cezaevinde iki kez görüşmesi kulisleri hareketlendirdi. Eski ana muhalefet liderinin adaylık için İmamoğlu'yla işbirliği yapabileceği iddia edildi. Ayrıca İmamoğlu'nun parti meclisi seçimlerinde kendisine yakın parti yöneticilerinin tasfiye edileceği endişesi yaşadığı belirtildi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Şırnak'ta Nevruz kutlamalarına giden çocuklara polis ekiplerinin pamuk şeker dağıtmasını eleştirmişti. Yavaş'ın bu sözlerine DEM Parti'den sert tepkiler gelmişti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel tepkiler nedeniyle DEM Partililerden özür dilemişti. Gözlerin çevrildiği isim Mansur Yavaş'ınsa Özgür Özel'e yanıt verip vermeyeceği merak konusu. A B B Başkanı Mansur Yavaş'ın DEM Parti'ye karşı yalnız bırakıldığını belirttiği öğrenildi. Yavaş'a yakın kaynaklar C H P'nin bu tepkilere kayıtsız kalmasını eleştirerek yalnız bırakıldıklarını söyledi. Terörsüz Türkiye süreci bayram sonrası hızlanacak. Terörist başı Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısıyla terörsüz Türkiye süreci yeni bir evreye geçti. Ramazan bayramının ardından hızlandırılması için gerekli adımlar atılacak. Sürecin ilerlemesinin önündeki en büyük engelin terör örgütü P K K'nın Fesih Kongresi'ni geciktirmesi olarak görülüyor. DEM Parti heyeti AK Parti ile yaptığı görüşmede bu endişesini acele etmeliyiz diyerek ortaya koydu. DEM Parti kaynakları aynı görüşmede kendi partileri içinde farklı düşünenler olduğunu, onları ikna etmeye çalıştıklarını da belirtmişti. Türkiye'nin bu süreçteki duruşu da açık ve net. Terör örgütüyle asla pazarlık yapılmayacak, silahlar bırakılmadan hiçbir adım atılmayacak. Başkan Erdoğan da silahların hızlı bir şekilde bırakılması gerektiğini ve bu gerçekleşmeden başka bir şeyin konuşulmasının mümkün olmadığını defalarca vurgulamıştı. İstanbul'un Silivri ilçesindeki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu ve hükümlülere kötü muamele uygulandığı yönünde iddialar ortaya atıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç o iddiaları yalanladı. Tutuklu ve hükümlülerin devlete emanet olduğunu ifade eden Tunç, ceza infaz kurumlarında bulunan herkes insan onuruna yakışır, hukuk devleti ilkelerine uygun ve uluslararası standartlara dayalı şekilde muamele görmektedir ifadelerini kullandı.
Bakan Tunç bu hakların yasal güvence altında olduğunu ve titiz bir şekilde uygulandığını belirtti ve ekledi. İşkence ve kötü muamele yapıldığına yönelik iddialar gerçek dışıdır. Vicdan ve izandan yoksun iftiralardır. Mesnetsiz iddialar devletimizi, adalet sistemimizi ve infaz kurumlarımızı itibarsızlaştırmayı hedefleyen karanlık bir propagandanın parçasıdır. Adalet Bakanlığı olarak hukukun üstünlüğü ilkesinden asla taviz vermeyecek, insan onurunu önceleyen bir yaklaşımla çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Başkan Erdoğan bu yılı aile yılı olarak belirlerken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bu yönde çalışmalarını sürdürüyor. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, yeni annelere verilecek olan doğum yardımlarıyla yeni evlenecek çiftlere yapılacak desteklerin detaylarını anlattı. Bakan Göktaş, doğum yardımları ile ilgili teklifin yasalaştığını aktararak ben buradan hak sahibi bütün annelerin bayramdan hemen sonra E-Devlet üzerinden başvurularını yapabileceği müjdesini paylaşmak istiyorum dedi. Aile ve Gençlik Fonu'ndan yararlanan gençlerin sayısının da arttığını aktaran Göktaş, aile kurmak isteyen gençlerimize yönelik başka destekler de olsun istedik. Özellikle beyaz eşya ve mobilya kalemlerinde ciddi indirimlerin sağlanmasına yönelik çalışmalarımız söz konusu. Sektörün önde gelen markalarıyla protokollerimiz hazır ifadelerini kullandı. Bakan Göktaş konuyla ilgili olarak detaylı açıklamanın bu ay içinde yapılacağını belirtti. Türkiye'de evlilik hayali kuran da gassal olmak isteyen de Meclis Dilekçe Komisyonu'nun kapısını çaldı. Vatandaşların dilek ve şikayetlerini inceleyen Dilekçe Komisyonu'na on beş Mayıs iki bin yirmi üç, on dört Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında on altı bin beş yüz otuz dokuz başvuru yapıldı. Komisyona iletilen ve dörtte birinin kadınlar tarafından gönderildiği dilekçeler arasında ilginç talepler de yer aldı. Bitlis'te yaşayan bir kişi evlenmek için kendisine uygun bir eş adayı bulunmasını isterken, başka bir kişi de gassal olmak ve evlenmek için meclisten yardım istedi. Komisyona başvuran bir başka kişi ise zor durumda olan bir kişiye yardım etmemenin suç sayılması amacını içeren İyi Vatandaş Yasası çıkarılmasını, Sivas'ta yaşayan bir kişi ise Kediler Şehri ve Köpekler Şehri kurulmasını önerdi. Ayrıca devlet memuru kadınlara erken emeklilik imkanı tanınması, Cuma gününün hafta sonuna dahil edilmesi, uzay üniversitesi kurulması, sol şeritte yavaş giden sürücülere trafik cezası verilmesi, balkonlarda sigara içilmesinin ve alkollü içkilerin yasaklanması, gıda satışı yapılan yerlere evcil hayvanla girilmesinin önlenmesi gibi birçok sayıda başvuru da yer aldı. Milyonlarca öğrencinin hazırlandığı liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav on beş Haziran'da yapılacak. Sınava girmek isteyen öğrenciler başvurularını on altı Nisan tarihine kadar e-okul sistemi üzerinden onaylayacak. Merkezi sınava başvuru için öğrencilerden ücret talep edilmeyecek.
Peki sınava girerken öğrencilerden hangi belgeler istenecek? Öğrencilerin fotoğraflı, onaylı sınav giriş belgesiyle geçerli bir kimlik belgesi bulundurması zorunlu olacak. Ayrıca öğrenciler yanlarında en az iki adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, bir kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulunduracak. on beş Haziran Pazar günü yapılacak merkezi sınavın birinci oturumu saat dokuz otuzda, ikinci oturumu ise on bir otuzda başlayacak. Sözel alandan oluşan birinci oturumda elli soru yer alacak ve sınav yetmiş beş dakika sürecek. Sayısal alandaki ikinci oturumsa kırk sorudan oluşacak ve seksen dakika sürecek. Birinci oturumda sözel alanda öğrencilere Türkçe, inkılap tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisiyle yabancı dil derslerinden toplam elli soru yöneltilecek. İkinci oturumda ise öğrencilere matematik ve fen bilimleri derslerinden toplam kırk soru sorulacak. Merkezi sınav sonuçları on bir Temmuz'da Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet adresinden ilan edilecek. Öğrencilere sınav sonuç belgesi posta yoluyla gönderilmeyecek. Tercih işlemleri on dört yirmi dört Temmuz arasında gerçekleşecek. Yerleştirme sonuçları ve boş kontenjanlar dört Ağustos'ta ilan edilecek. İ B B'nin yeni yönetimi tepki çeken karara imza attı. Belediyede çalışan memur ve kadrolu işçilere bayram dolayısıyla idari izin verilirken, kanun hükmünde kararname çerçevesinde çalışan işçiler kapsam dışında tutuldu. Ramazan Bayramı tatili Cumhurbaşkanlığı tarafından dokuz güne çıkarılmıştı. Ancak söz konusu tatil İ B B'de tüm çalışanlar için eşit şekilde uygulanmadı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, belediyede çalışan memur ve kadrolu işçileri idari izinli sayarken K H K'lı işçiler kapsam dışında bırakıldı. Belediye birim amirlerine gönderilen mesajda, sayın müdürlerimiz dünkü İ K tarafından paylaşılan e-mail'e istinaden iki üç dört Nisan iki bin yirmi beş tarihleri için ayrıca yine bu tarihlerde kadrolu işçiler ve memur arkadaşlar gerekli nöbet listesi dışındakiler idari izinli sayılacak olup bu tarihlerde göreve gelemeyen K H K'lı personelin günleri yıllık izinden düşülecektir ifadelerine yer verildi. Kapsam dışında tutulan K H K'lı altmış bin işçi, İ B B çalışanlarının yüzde seksenini oluşturuyor. MİT, FETÖ'ye bilgi sızdıran siber casusluk şebekesini çökertti. Uluslararası Siber Casusluk Şebekesi'nin Türkiye ayağına yönelik Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada dikkat çeken bilgiler yer aldı. Suç örgütünün ana hedefinin kişisel bilgileri ele geçirmek ve paneller vasıtasıyla da üçüncü kişilere satmak olduğu belirtildi. Ele geçirilen belgelerin ise FETÖ firarisi Cevher Güven'e gönderildiği ortaya çıktı. Şebekenin Türklere ve yabancılara ait kişisel verileri üç farklı Telegram hesabından paylaştığı tespit edildi. MİT, Jandarma Genel Komutanlığı ve Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nin başarılı çalışmasıyla Telegram hesaplarının şifreleri ele geçirilerek çökertildi. MİT koordinesinde yapılan çalışmalarda siber casusluk ağının birçok ülkeden insanın kişisel verilerini ele geçirip bu bilgileri terör örgütleri dahil talep eden herkesle paylaştıkları tespit edildi.
Uzun süredir takip edilen şebekenin özellikle terör örgütleri için hayati önem taşıyan bilgileri ele geçirdiği belirlendi. Kişisel verileri terör örgütlerine satan ve sahte kamu personeli kimlikleri hazırlayan on altı şüpheli hakkında iki yüz altmış bir yıla kadar hapis cezası istendi. Konut ve taşıt ilanlarında yetki doğrulaması dönemi başlıyor. İnternet üzerinden yapılan konut ve taşıt satışları için yeni bir düzenleme yapıldı. Düzenleme ile birlikte dijital platformlarda yetkisiz ilanlar dönemi sona erecek. Ticaret Bakanlığı'nın taşıt ilanları için başlattığı elektronik ilan doğrulama sistemi uygulamasında iki aylık geçiş süresi tamamlandı. Yeni düzenleme ile birlikte platformlardaki taşıt ilanları sadece ilana konu taşıt sahibi, birinci ve ikinci derece kan hısımları veya eşiyle taşıt sahibince yetkilendirilen belgeli işletmelerce verilebilecek. Taşıt sahiplerinin otogaleri işletmelerini e-devlet üzerinden yetkilendirmesi gerekecek. bir Nisan'dan itibaren ilan platformlarında yetki doğrulaması yapılmadan taşıt ilanı yayınlanamayacak. İkinci el motorlu kara taşıtı ticareti yetki belgesi bulunmayan otogaleri işletmelerince ilan girişi yapılamayacak. Konut ilanları için yetki doğrulaması uygulaması ise yedi Nisan'da devreye girecek. Mülk sahipleri emlak ilanlarını e-devlet üzerinden yetkilendirerek verebilecek. Bu tarihten sonra yetki belgesi olmayan emlakçılar tarafından verilen ilanlar platformlardan kaldırılacak. Ayrıca aynı mülk için birden fazla emlakçıya ilan verme izni verilebilecek. Yeni düzenleme sosyal medyada dahil olmak üzere tüm elektronik ortamda verilen ilanları kapsayacak. Bu adım dijital platformlarda güvenli işlem yapmayı sağlamak ve dolandırıcılık gibi olumsuz durumların önüne geçmek amacıyla hayata geçirildi. Yapay zekayla beş buçuk milyonluk vurgun yaptılar. Deepfake kullanarak bir yazılım şirketini tuzağa düşürüp dolandırdılar. Yer Ankara. Bir yazılım şirketi yapay zeka destekli sahte bir müşteriyle görüşmeye başladı. Görüntülü iletişim sağlandı. Şirket tescil belgeleri paylaşıldı ve sözleşmeler imzalanarak proje teslim edildi. Yazılım şirketi tüm kodları teslim etti ancak para bir türlü gelmedi. Öyle ki yazılım şirketinin geliştirdiği yapay zeka bile tuzağın farkına varamadı. Zanlılar sahte bir kişi ve şirket üzerinden sahte I P numaralarıyla harekete geçti. Bot müşterinin görüntüleriyle deepfake oluşturan dolandırıcılar, klasik dolandırıcılık yöntemlerinin çok daha ötesine geçti ve yazılım şirketini milyonlarca lira maddi zarara uğrattı. Deepfake uygulaması zanlılar tarafından sahte görüntü ve ses üretmek için kullanılıyor. Bu da kişilerin ya da kurumların aldatılması anlamına geliyor. Tüm bunlar birleştiğinde ortaya çıkan sorunsa bot müşteri tuzağı. Bunu anlamak için bazı parametrelere dikkat etmek gerekiyor. Aşırı profesyonel olan, yani hiç hata yapmayan, her mesajı saat gibi atan müşterilere şüpheyle bakmakta fayda var. Görüntülü görüşmelerde ise tekrarlayan yüz hareketlerine odaklanmak önemli. Jestler, mimikler mekanik veya tekrarlıyorsa deepfake olma ihtimali yüksek.
Gerçek firmalara benzetilmiş ama ufak değişiklik içeren e-posta adreslerinin de kontrol edilmesinde fayda var. Çünkü bu adresler de sahte olabilir. Ayrıca ısrarlı demo ve erişim talebi de önemli bir parametre. Çünkü ödeme yapılmadan kodlara erişim istenmesi büyük riskler taşıyor. Zira erişim talep eden müşteri dolandırıcı olabiliyor. Son olarak dolandırıcıların kullandığı bir diğer yöntem de sahte kişi ve şirketlerin bağlı olduğu sahte sözleşmeler ve avukatlar. Sözleşmeleri ve hukuki temsilcileri kamu sistemlerinden sorgulatmakta fayda var. Yolsuzluktan suçlu bulundu. Mahkumiyetine karar verildi. Siyasetten beş yıl men cezası aldı. Aşırı sağcı Fransız lider Marine Le Pen için ibre tersine döndü. Fransa'da mahkeme Le Pen'in yargılandığı davada kararını açıkladı. Le Pen ve sekiz Avrupa Parlamentosu üyesi Avrupa Birliği fonlarını kötüye kullanmaktan suçlu bulundu. Mahkeme hayali sözleşmeler imzalayan Le Pen'in ekibinin Avrupa Birliği fonlarını kendi partileri lehine yönlendirdiklerini tespit etti. Le Pen'e iki yılı ertelenmiş dört yıl hapis cezası ve yüz bin euro para cezası verildi. Kamu görevinden de beş yıl süreyle men edildi. Bu da aşırı sağcı liderin iki bin yirmi yedi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yarışamayacağı anlamına geliyor. Kararın okunmasını dahi beklemeyen Le Pen mahkeme salonunu erken terk etti. Le Pen'in avukatları kararı üst mahkemeye taşıyacaklarını açıkladı. Ancak siyasetten men yasağı temyize götürülemiyor. Sadece hapis cezası ve para cezası temyiz sürecine dahil edilebiliyor. Fransa'da yaşananlar eski İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye'ye demokrasi dersi vermeye kalkan açıklamalarını akıllara getirdi. Macron, Türkiye'deki süreci eleştirmiş, demokrasi taahhütlerini yerine getiren bir Türkiye'ye ihtiyaç var ifadesini kullanmıştı. Fransa'daki bir yolsuzluk soruşturmasını demokrasiyi korumakla ilgili bir tutum olarak gören Macron, Türkiye'deki süreci ise demokrasi eksikliği olarak tanımlıyor. Ukrayna Savaşı Almanya'yı harekete geçirdi. Zorunlu askerlik ve askeri yatırımların artırılması gündemde. Avrupa'nın ekonomik gücü Almanya strateji değiştiriyor. Alman parlamentosu orduya yatırım artışı sağlayabilmek için savunma harcamalarını sıkı borçlanma kurallarından muaf tutmuştu. Bu kapsamda Almanya Genelkurmay Başkanı Carsten Boya ülkesinin savaşa hazırlanması gerektiğini söyledi. Rusya'nın Berlin'i tehdit ettiğini savundu. Zorunlu askerliğe kesin dönüş için çağrı yaptı. NATO'ya da seslendi Alman general, dört yıl içinde bir saldırıya hazır olunmalı dedi. Alman toplumunun İkinci Dünya Savaşı nedeniyle askeri gücü reddeden anlayışının Ukrayna Savaşı ile değiştiğine de dikkat çekti. Rusya ile iş yaparak yumuşak gücü kullanma stratejisinin de başarısız olduğuna vurgu yaptı. Alman ordusunun çok az şeye sahip olduğunu da belirten General Boya, en az yüz bin asker daha gerekli dedi. Cephane dahi eksik diyen general, yalnızca yenileme için bile altmış yedi milyar euroluk bir bütçeye işaret etti. Orduya sürekli finansmanın yollarını hazırlayan Almanya'nın gelecekte yeni bir savaşa dahil olup olmayacağı ise hala soru işareti.
Rus yapımı drone'un İtalya'da uçtuğu iddia edildi. Milano Savcılığı casusluk soruşturması başlattı. İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki Ispra kasabasında bulunan Avrupa Komisyonu Ortak Araştırma Merkezi üzerinde Rus yapımı olduğu düşünülen bir insansız hava aracının beş kez uçtuğu iddia edildi. Olay İtalyan jandarmasına gönderilen bir raporla ortaya çıktı. Avrupa Komisyonu Ortak Araştırma Merkezi'nde İHA savar sistemleri de drone'un uçuşunu tespit etti. İlk incelemelerde şüpheli uçuşların uçuşa yasak bölge olan araştırma merkezine yakın bir mesafeden ve uzaktan kumandalı olarak yapıldığı belirlendi. Gelişmeler üzerine Milano Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Ispra'daki Avrupa Birliği Ortak Araştırma Merkezi üzerinde uçtuğu iddia edilen Rus yapımı İHA hakkında siyasi ve askeri casusluk ve terör suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Konunun Parlamento Güvenlik Komitesi'nde gündeme geleceği aktarıldı. İtalya Temsilciler Meclisi üyesi Della Vedova, Lombardiya'daki yabancı gizli servis faaliyetlerinin arttığını belirterek hükümetin durumu açıklığa kavuşturması gerektiğini vurguladı. Ispra'daki Ortak Araştırma Merkezi, Brüksel ve Lüksemburg'daki merkezlerden sonra Avrupa Komisyonu'nun üçüncü büyük araştırma kampüsü olup altmış beş yıldır nükleer, güvenlik, uzay, sürdürülebilir kaynaklar ve ulaşım alanlarında araştırmalar yapıyor. Almanya, İtalya, A B D, Kanada. Başkan Donald Trump'ın en yakınındaki isim milyarder iş adamı Elon Musk, dünyanın birçok noktasında protestoların hedefinde. Göstericiler Musk'ın sahibi olduğu Tesla firmasının ürettiği otomobillere ya da satış mağazalarına saldırıyor. İtalya'da Tesla bayinde yangın çıktı. Park halindeki on yedi araç kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış sebebi henüz belli değil ama İtalyan polisi kundaklama üzerinde duruyor. Elon Musk da sosyal medya hesabından terörizm paylaşımında bulundu. A B D'de çok sayıda Tesla marka araç göstericiler tarafından ateşe verilmişti. Almanya'da ise iki eylemci başkent Berlin'de Musk'ın aşırı sağcı A F D'ye verdiği destek gerekçesiyle Tesla mağazasında eylem yaptı. Eylemciler binanın girişini mavi renge boyadı. Ellerinde aşırı sağın müttefiki, zenginlik eşittir faşizm ve faşizm yüzünden ikinci bir duyuruya kadar kapalı yazan pankartlar taşıyan iki gösterici gözaltına alındı. Kanada'da da benzer anlar yaşandı. Bir kadın gösterici ise Ontario'daki Tesla bayisinin girişini pembe renkli boyayla boyadı. Ancak Kanadalı eylemci Tesla'yı hükümetin çevre politikalarına kızdığı için hedef aldı. A B D Başkanı Trump ise geçtiğimiz günlerde Musk'ı hedef alan eylemlerin ardından Beyaz Saray bahçesine Tesla marka otomobil getirmiş ve aracı satın alacağını açıklamıştı.
Ali Serter'le bugünün gündemi.